Açılsana alo. Herkese selam. Ben geldim yine. Bugün başlıktan da anlayabileceğiniz üzere kargo ve siparişlerimi açacağız. Kitap siparişlerimi açacağız. Bu kargo sipariş sürecinde bir miktar Amazon'a ortak olmuş olabilirim. Çünkü 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane kargo var. Bunların 4 tanesi Amazon'dan geldi. Kargo, bunlar gelmeden önce açtığım kargolar da var. Instagram'da paylaşmıştım. Onların hepsi Amazon'dandı. Beklemedim çünkü video çekmeyi. Öyle artık sürekli Amazon'dan alışveriş yapıyorum. Amazon'dan aşırı memnunum. Çoğu zaman çok daha uyguna geliyor. Çok daha hızlı geliyor. Yani cuma günü sipariş verdim. Cumartesi günü gelen kargolar var. Öyle. Bayağı iyi Amazon. <laughs> Onun dışında çok şikayetçi olduğum bir kargom daha var. BKM Kitap. Kendileriyle bir türlü yıldızım barışmıyor. 15 günde gelen bir kargo var. Alt tarafı 2 tane kitap göndereceklerdi. 15 günde gönderdiler. Sıkıntı 15 günde gelmesi de değil, yine hasarlı kitap geldi. Birazdan kan kusacağım. Onlara da nefret ediyorum BKM Kitap'tan. Ama onlara kan kusmadan önce böyle tatlı sevimli Amazon kargolarımdan bahsedeceğim. O yüzden geçelim videoya. Ketebe'den bir kargomuz var. Dün geldi bu. Onu da sizle beraber açmak istedim. Şöyle bir kargo. Ne varmış içinde? Adını okuyamadım. <laughs> Bir adet kitabımız var. Şiir kitabı. Asla adını okumayacağım. Ama şöyle şu şekil. Umarım gözüküyordur. Nasıl gözüküyor bilmiyorum. Ketebe'den bir şiir kitabı gelmiş. Şiir okumayı çok sevmesem de böyle okumayı özellikle sevdiğim birkaç şair var. Bakalım bunu sevecek miyim? Zaten ince bir kitap, ince bir şiir kitabı. Şunu açtım. İlk Amazon kargomuz. Bunu ne zaman aldığımı hatırlamıyorum bile. Çok oldu. Bunun içinde ne var biliyor musunuz? Gentleman Peach serisinin ikinci kitabı olması lazım. Evet. Kızıl Gökler Altında Kızıl Denizler var. Hemen gösteriyorum. Şu şekil. Gentleman Peach serisinin ikinci kitabını aldım. Birazdan göstereceğim. Üçüncü kitabını da aldım. Ama gelin görün sorun ki birinci kitabını okudun mu? Hayır, okumadım. Yaklaşık 3 kere başlayıp 50. 70. ve 90. sayfalarda bırakarak üstün bir başarı performans sergiledim. Ve bir türlü okuyamadım ilk kitabı. Ama tabii öveni çok olduğu için gömenine daha denk gelmedim. Öveni çok olduğu için dedim ki benim elimde ikinci, üçüncü kitap olmadan ben bu kitabı bitiremeyeceğim herhalde. Sonra farklı bir strateji deneyip işte dedim ki 2 ve 3. kitabı da alayım, birinci kitaba başlayayım. Başlayacağım umarım birinci kitabı, şu elimdeki kitap biter bitmez. İkinci kitap daha kalınmış. Üçüncü kitabı görmedim bile. <laughs> Umarım bitirebilirim arkadaşlar. Alıp böyle kitaplıkta sıra beklemez diye ümit ediyorum. Bu arada Ece ve Selin ikinci kitabı efsane gömdü. Efsane gömdü ama öyle böyle değil. Yani ikinci kitabı okumadan üçüncü kitabı da okusan olur falan dediler. Umarım hayal kırıklığına uğramam. Umarım sevdiğim bir seri olur. Daha sonra <laughs> bir aydır aradığım ayracım. Gerçekten buradan çıkmış olması manidar. Ve Çöllerin Asisi. Bunu da şöyle göstereyim. Bibliyoraf'ın Zoom sohbetlerinden bir tanesinde, mitoloji sohbetinde kendi mitolojisini oluşturan kitaplardan bahsederken Ece dedi ki bence Çöllerin Asisi de buna bir örnek olabilir. Zaten Ece'nin çok severek okuduğu bir seriydi. Sonra Ece böyle deyince ve herkes de kitap almaya meyilli olduğu için Amazon'da kitabın 9.90 olduğunu bir gün önceden falan görmüştüm. Ece de Çöllerin Asisi deyince aklıma geldi. Ben de dedim ki aa dedim Amazon'da 9.90 almak isteyen varsa. Sonra doğal olarak 9.90'ı duyunca herkes böyle Zoom'da bir yandan konuşuyoruz. Bir yandan herkes Amazon'a girip kitabın siparişini veriyor. O gece stokları tükettik arkadaşlar. Zaten 10 tane falan vardı. 10'unu da tükettik. Ben o gece almadım. Sonra Zoom'un ilerleyen sohbetlerinden birinde dediler ki sayın proje yöneticimiz bir Çöllerin Asisi maratonu yapmaz mıyız? Ben de dedim ki yapalım. Sonra baktım bir maraton yapılacaksa ve proje yöneticisi olarak bunu ben planlıyorsam oturup benim de o kitabı okumam lazım. Dedim hadi 9.90 Çöllerin Asisi'ni ben de alayım. Almış bulundum. Okuyacağız umarım. Bu da buradan duyurusu olsun. Bir Çöllerin Asisi maratonu yapacağız ama ne zaman yapacağız bilmiyorum. Çünkü önümüzdeki haftalarda çok tatlı başka bir maratonumuz olacak. Büyük ihtimalle ondan sonra yaparız. Bunu da haberini böyle vermiş olayım. Sonra burada bir Amazon kargomuz daha var.
Bunu açmadım. Bu yeni geldi. Bunun ne olduğunu hatırlamıyorum ama. Amazon'dan verdiğim hangi kargo olduğunu. Hangisiydi acaba? Bir tane daha bekliyorum çünkü. Açacağım umarım bugün. Bu arada hep anahtarlıkla açıyorum. Hiç almadım çünkü. Neden olmasın? Kimse anahtarlıkla açamazsın demedi. Ama açamayacağım sanırım. Açabilirim. Yapabilirsin Nisa. Yapacağım ya, inanıyorum. Olacak. Olacağım değil mi? Açılsana alo. Açabilirim ya. Ha tamam, hatırladım. Hatırladım. Harika bir kitap.
Yüzüklerin Efendisi. Şimdi utanarak söylüyorum ki ben Yüzüklerin Efendisi'ni ne izledim ne okudum. Hobbit de aynı şekilde. Yüzüklerin Efendisi ile ilgili böyle sıfır bilgim. Sıfır. Koskoca bir sıfırım. Hiçbir şey bilmiyorum. Tek bildiğim şey dünyanın en çok satan ikinci kitabı oldu. Onu da bir yazı için öğrenmiştim. Bu kadar. Yüzüklerin Efendisi ile ilgili bilgim.
Ama <laughs> zararın neresinden dönülse kârdır diyerek artık dedim ki ben de bir Yüzüklerin Efendisi okuyayım. Ama takdir edersiniz ki Yüzüklerin Efendisi okuyabilmek için elinizde Yüzüklerin Efendisi'nin olması lazım. Hobbit var, Silmarillion var. Şurada yukarıda göremiyorsunuz ama yaklaşık 10 kitaplık bir Tolkien setim var elimde ve ben onu set halinde aldım. Ama elimde Yüzüklerin Efendisi yok. O zaman nasıl Yüzüklerin Efendisi okuyacağım? Girdim satış sitelerine. Liste fiyatı 72 lira. Kaç sayfa bu kitap biliyor musunuz? Bu kitap çok sayfa değil. 508 sayfa. Standart aslında sayfa sayısı yani bu tarz kitaplar için. Ama 508 sayfa bir kitabın 72 lira olması bir standart değil arkadaşlar. Liste fiyatının 72 lira olması bence bir facia. Ve serinin diğer kitapları da aynen bu şekilde devam ediyor. Dedim ki herhalde ben okuyamayacağım Yüzüklerin Efendisi. Yani bu yıl alamazsam seneye 82 lira olacak. Seneye alamazsam öbür yıl 92 olacak. Bu yüzde falan gidecek diye ben böyle bir umutsuzluğa düştüm. Sonra canım Bookstagram arkadaşlarım, canım blogger arkadaşlarım, Kader dedi ki bak dedi Amazon'da arada %50 indirime düşüyor. Orayı bir takip et. Belki dedi denk getir alırsın. Kader bunu dedikten 10 dakika sonra Amazon'a girdim. Bir baktım ki kitap 32 lira. Yapıştırdım. Kelimenin tam anlamıyla böyle yapıştırdım. Dedim ki alın kredi kartım sizin olsun. Bana yeter ki şu kitabı 32 liraya gönderin. Zaten stokta 3 tane kalmıştı. Birini ben aldım. Diğer ikisi de o gün içerisinde tükenmiş. Özellikle kontrol ettim. 32 lira olmuş almış olmanın sevincini yaşıyorum. Ama tabii bu hala 72 liranın şokunu atlatmama engel değil. Çok pahalı. Çok pahalı. 72 lira bir kitaba çok pahalı. Umarım. Neyse çok konuştum. Bir de şöyle bir Amazon kargom var. Bir tane. Ondan bir de onun içinden biri Hırsızlar Cumhuriyeti. Şu az önce gösterdiğim şunu. Bu ikinci kitap. Bu üçüncü kitap. Şurada da birinci kitap var. Belki görürsünüz, belki göremezsiniz. Çok önemli değil. Gentleman Pitch serisi yazdığınızda çıkıyor. O da üçüncü kitap. Allah'ım bunlar neden bu kadar kalın? Neyse okuyacağım inşallah. Bir de son olarak Dune. Okumazsam linç edileceğimi hissettiğim, aynı zamanda çok merak ettiğim ve böyle sevdiğim herkesin ısrarla oku artık oku diyerek önerdiği, böyle okumadığımda da gerçekten kafamı fırlatılabilecek ve kafamı kırmasından korktuğum bir kitap diyor. Uyarlaması da geliyor mu geldi mi bilmiyorum. Öyle bir lafı vardı.
Bir lafı ediliyordu. Ertelendi sanırım. Bilmiyorum. Çok önemli değil ne oldu. Öyle işte bunu da artık oku dediler. Ben de dedim tamam okuyayım, alayım. Bunu da bayağı ucuz aldım. Bayağı ucuz aldım. Bunu ne kadar aldığımı hatırlamıyorum ama çok ucuz aldığımı hatırlıyorum. Şimdi gelelim BKM'ye. Allah'ın cezası BKM. Gerçekten nefret ediyorum artık BKM'den. İnsanlar nasıl sürekli dönüp dönüp BKM şöyle iyi, BKM böyle iyi falan yapıyorlar anlamıyorum. Sinirimde anlayabiliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Benim BKM'den yaptığım yalan olmasın ya 3. ya 4. alışveriş, emin olamadım çünkü sipariş geçmişlerimi bulamadım. BKM'den ilk siparişim BKM ilk açıldığı yıldı sanırım. Yanlış hatırlamıyorsam. Yani BKM açılalı çok olmadı diye hatırlıyorum. Neyse, kargo zaten o ilk açıldıklarında da geç ve hasarlı gelmişti. Bu birinci falsoydu. İkinci siparişim erken geldi ama hasarlı geldi. Erken dediğimde 4 gün bu arada. Yine makul bir süre ama olsun. Hasarlı geldi. Eğer bu üçüncü alışverişimse 15 gün. Koca bir 15 gün. 15. 15. Başka hiçbir şey söyleyemiyorum. Hayır. Hadi günü sorun etmeyeyim diyorum. Okey. Gün konusunda çok tamam. İşte pandemi var. Salgın var. İnsanların işleri çok yoğun olabilir. Harbiden günü geçtim artık bir yerden sonra. Ama ben bir kargoyu 15 gün bekliyorsam ve iki kitaba 90 lira para veriyorsam ben bu kitabın hasarlı gelmesini istemem. Yani bir oturup gömerim. Gömerim. Bayağı iyi gömerim hatta yani. Ben para kolay, sinirimden konuşamıyorum. Para kolay kazanılan bir şey değil arkadaşlar. Kolay kazanılmadığında ve siz bir hizmet içinde o parayı ödediğinizde o hizmetin kusurlu, defolu, hasarlı, çizik gelmesini falan istemezsiniz doğal olarak. Aldığınız bir ürünün karşılığında verdiğiniz paranın hak edilmesini istersiniz. Ama ben BKM'den ne zaman alışveriş yapsam o kargoya eksik geliyor, ya hasarlı geliyor, ya çizik geliyor, ya yırtık geliyor. Ve ben gerçekten dediğim gibi artık günü problem etmeyi geçtim. Yani bir kargoyu paketleyip hasarsız göndermek bu kadar zor olmamalı. Çok sinirleniyorum. Bu da son alışverişimde. Kargo bedava diye aldım. Keşke almasaydım. Keşke 10 lira kargo parası ödeseydim de hasarlı kitap gelmeseydi. Çünkü ben hani kitabı değiştirmede çok üşenen bir insanım ki bir kere değiştirdim ve yine hasarlı geldi. O yüzden artık böyle BKM sinirimi dökemiyorum kelimelere. Çok sinirliyim. Yara İzi Kralı'nın da şöyle göstereyim.
İç sayfalarının bir kısmında yırtık var. Şurasında yine buradaki hasarı artık görmezden geliyorum. Ama iç sayfalarında yırtık var. Ve ben hani bu kitabı ciltli aldım. Ve yani neden hasarlı gelsin? Ben bu kitaba 45 lira para verdim. Neden sayfaları yırtık gelsin? Gerçekten artık bir yerden sonra çileden çıkıyorum. Bu birincisiydi. Bunu geçiyorum. İkincisi sanırım sipariş şunun yüzünden gecikti. Bunda hasar yok. Şöyle göstereceğim. Ne olduğunu şu an göremiyorsunuz ama. Akıllanmayan bir insan olduğum için gittim bunu da ciltli aldım. Bu da 45 lira. Ha bir de Martı'nın fiyatlandırması. Bu 45 lira. Bu da 45 lira. Neden? Neden yani? İçine bir tane defter ve bir tane de poster koydunuz diye şu poster. Bunu da böyle çift yönlü basmışlar. Çok sinirlendim. Posteri gönderiyorsunuz ve 45 lira alacaksanız siz bu setten, bu posteri neden iki tane ayrı kağıda basmıyorsunuz da bir tanesini arkalı önlü basıyorsunuz? Siparişimin en büyük hayal kırıklığı bu oldu. Ben bu ikisini ayrı ayrı çerçeveletip asacaktım odama. Nasip olmadı. Bu da dümdüz bir defter. Bu arada bunda da hasar varmış arkadaşlar. Sayfaları kıvrılmış. Teşekkürler. Teşekkürler BKM Kitap. Bu gerçekten BKM'den son alışverişimdi. İllallah ettim artık. Dümdüz defter. Hiçbir özelliği olmayan. Sadece işte böyle siyah miyah yani. Nerede kullanacaksam artık. Gölge ve kemikten de nefret etmeme rağmen gidip yine aldım. Bardugo şeyini de setini de tamamlamış oldum. Çünkü tamamlamasam bir yerlerim kaşınırdı. Bu şekilde. Yani totalde ne almışım? Bunu almışım. Bunu almışım. Bunu da almışım. Şunu almışız. Bunu şunu deyip devam etmem. Bu. Bu. Ve bir de şu. Bu kadar. Kaç kitap var? 2, 4, 6, 8. Hayır. 2, 4, 6, 7 tane kitap var. Dediğim gibi şu ikisine 90 verdim. Buna kaç verdiğimi hatırlamıyorum. Ha, hatırlıyorum. Şu üçüne kaç verdiğimi hatırlıyorum. Bu üçünü beraber 90'a aldım. Bunu 32'ye mi işte 35'e mi öyle bir şey aldım. Bu da 9.90'dı. 90, 180, 210, 220, 230 falan öyle bir şeye 8 tane kitap çok para.
Çok para. Bizi soyuyorlar arkadaşlar. Sonuç olarak Amazon siparişlerim mükemmel. BKM bundan sonra bitti. Bitti. Yani BKM'nin adını dahi duymak istemiyorum. Sürekli BKM reklamı çıkan bloggerlara da gerçekten yazıklar olsun. Başka hiçbir şey söylemeyeceğim. Bu kadar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hadi bakalım topla burayı Nisa. Hadi. Haydi bakalım. Nasıl toplayacaksan artık. Artık nasıl toplayacaksan. Hadi bakalım. Topla toplayabilirsen. Zaten hasarlıydın. Bir de ben hasarlıyım. Oh annem oh aferin sen dur şurada.